Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Ben bekleyeyim 2 saat gitti oraya çıktı. Nereye gitti? Gitti de arabaya gitti. Yemedim aklı ben ona gideceğim diye.
Haziş biz poşeti alır geliriz gel.
Onun telefonu da bende de arayacak ben.
Tamam hadi.
Sen istiyorsun ki ben giderim arabaya giderim.
Pazardayız arkadaşlar. Videomuzun olacağı için bunu ikinci video yapıyorum. Ablamlar fide falan aldılar.
Var abiler. Abla buyurun, sinek ilacı, böcek ilacı, fare ilacı var.
Şimdi ablamların çantalarını alacağız.
Ben de bir
Pazar yerindeki ablalarımız.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çağrıldın mı bizde şey
Yok yok, olsun olsun. O da alanın vebaline, yapacak bir şey yok.
Aynen. Hayır mübarek cuma günü değil mi?
Tabii.
Domates 35 lira, biber 25 lira.
15 lira
Bu taraf 15, salatalık 10. Salatalık, salkım domates 10 lira diye bağırıyordu. Emirdağ'da ne kadar?
Salkım domates 10 lira mı?
He.
Ha, nerede?
Ben de balkondan duydum.
Yok kız.
Vallahi.
Şura mı acaba?
Yo yo, bu taraf değildir. Domates ne kadar abla? Ya bura değil. Şu uçtadır o herhalde da. Ben evde duydum. 15'ti gösteriyor orada da.
Yok yok. 10 lira hiç yok. Kaç?
Salkım domates 10 lira diye bağırıyordu. Balkondan duydum da. Şu mu acaba? Kiraz 60 lira arkadaşlar. Biraz hızlı yürüyorum. Şuradan domatese bakacağım. Domates ne kadarmış? 20-15 lira. Gidelim şuradan o zaman.
Bezelyeler gelmiş arkadaşlar.
Şurada baloncı var. Ahmet mi yoksa?
Bezelye 30 lira, 40 lira. Kiraz 50 lira. Ay.
Böyle de 100 lira. Toplamı 2 kilo oldu.
Kivi 100 lira arkadaşlar.
Domates ne kadar abi?
Onlar yemedi. Aha Hüseyin dayın geldi, yürü.
Ablam bir arkadaşını gördü. Eski çalıştığı bir arkadaşıyla denk geldi arkadaşlar. Biraz onunla sohbet ettik. Şimdi civcivlere doğru gideceğiz. Şu anda pazardan çıkıyoruz artık.
Ölçü dediğin.
Bu taraf sebze pazarı. Sebze pazarından çıktık. Telefonumu sabit tutmak istiyorum ama inşallah sallamıyorumdur sizlere de. Şöyle.
Ben de ben alayım.
Herkesin bütçesine göre her şey var. Gel gel gel. Şöyle de sizlere çeke çeke gidiyorum. Ben taşıyayım mı Habibe acık? Şalvarlar, eşofmanlar. Şöyle size bir 5 dakikalık pazar videosu çekeyim. Araba ne tarafta biliyor musun?
Şey, ziraatın karşısında.
He, o yanda mı ta?
ATM'nin tam şey, ziraat ATM'sinin tam karşısında.
Artık pazardan çıkıyoruz. Civcivlerin yanında da çekebilirsem devam ederiz. Arkadaşlar artık biz civcivlerimizi almaya geldik.
Bakıyorlar buralarda. Şöyle büyük kasalara yükledik.
Kenarlarını kesmemiz lazım. Kaç oldu?
Üst üste mi oldu?
Kaç tane kaldı?
23. Ver bir 5 tane, 23 iki tane de ver.
Az kaldı ki şey Esmire, onları da kasaların içine dağıtabilirsiniz dedi abi.
24 ver, iki tane de ver. 25.
He.
25. Onları da oraya.
Birer tane dağıtın dedi.
Birer tane daha mı atalım?
Oraya atalım.
Şimdi bir tane daha getirecek zaten.
Esmer onun üstü açılır mı acaba? Şeyin üstü açılır, uçar mı diye korkuyorum.
Yok biz kenarlarını keseceğiz, üzerine bastıracak.
Ya üstüne bir şey koyarız.
Çocuk arabası konulur.
He abi indiriver bir sana zahmet. Ne yapmak istiyorsun?
Çocuk arabasını koyacağım.
Çocuk arabasına getirse bak.
Hı?
Nefes almalı değil mi?
Bak.
Nefes almasını istiyorsan şu kenarlarını keseceğim ben.
Münir münir bakıyorlar.
Susadınız mı, acıktınız mı? Bir saatiniz var, bekleyin.
Koyabilir misiniz, ben yardım edeyim?
Aha aha.